Herkese merhaba karamellerim. Bugün sizlerle beraber bambaşka bir video yapacağız. Şu an aslında siz başlıkta gördünüz. Bu trend yapacağız. Bu trendi bazıları bilir, bazıları bilmez. Ama bilenler çok. Şimdi bu trendin adı Paper Duck. Paper kağıt demek. Duck ise ördek demek. Yani kağıttan ördek. Bu kağıttan ördek. Birinci çiziyorsunuz. Bant yapıyorsunuz. Yani bandı ona yapıştırıyorsunuz. Sonra ona kartonda bir ev yapıyorsunuz. Nasıl derseniz. Şöyle bir kartonunuzu alıyorsunuz. Sonra istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Ama en önemli olan şey bir yatak. Aslında en önemli şey karton. Kartonunuz olmadı mı Paper Duck'ın evi de olmaz. Paper Duck'ımı ben yaptım. Hemen göstereyim. Bu arada özür dilerim, çok video atmıyorum. Çünkü hep bundan uğraşıyordum. Gel bakalım Paper Duck. Geliyorum. Merhaba, benim adım Paper Duck. Aslında gerçek adım Bella. Burada yazıyor. Şu an Karamel her şeyi anlattı. Karamel, bir gider misin? Tamam tamam karamellerim, ben gidiyorum. Evet, şimdi ben size her şeyimi tanıtacağım. Burada bir sürü şey var dediğim gibi, Karamel'in dediği gibi. Mesela ne gibi derseniz bakım. Yani burada bakım şeyleri var. Burada da benim maskelerim var. Yani maske derken böyle güzellik maskeleri. Burada da benim yiyeceklerim var. Yiyeceksiz hayat olmaz, değil mi? Özür dilerim, birazcık ses geliyor. Susar mısınız ya? Susmuyorlar. Neyse. Şimdi bence birincilik şuralardan başlayalım. Yani bakım yeri olduğu. Evet. Konuyu Ayşenka'ya bırakıyorum. Tamam karamellerim. Şimdilikle bunu alalım. Sonra şöyle yapalım. Bir sürü şey var. Hepsini de tanıtacağım. Lütfen sabredin. Birazcık beklemeniz gerekiyor. O yüzden çok özür ama çok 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 özür dilerim. Böyle dizerken onları ben de birazcık şeyden anlatayım. Bunu yapmak, yani evi tamamlamak tam bir yarım saatimi aldı. Aslında yarım saat, yani kartonu yapmak için yarım saat uğraştım. Bayağı zor yapılıyor. Ve böyle Bir de tablolar yaptım. Gördüğünüz gibi böyle bir çiçek. Burada da böyle desenli bir şey var. Burada da Paper Duck'ımızın adı var. Şurada da kalpli şey var. Şurada da bir tane gökkuşağı var. Bir dakika bekleyin. Yani bu trendi bildiğin herkes yapıyor ya. Bir de bir yıl önce çıktı ya da 9 ay önce çıktı. Unuttum maalesef. Şimdi her şeyden başlayalım. Paper Duck, seni anlatmak ister misin? Yani ben utangacım, istemem. Tamam, Paper Duck'ımız istemiyor. <clears throat> Birincilikle burada Paper Duck'ımız için bir dakika. Burada Paper Duck'ımız için bir parfüm var. Bu parfüm birazcık belli olmuyor. O yüzden çok ama çok özür dilerim. Böyle bir parfüm var. Burada parfüm Rexona. Rexon'u biliyorsunuz sanırım. Şöyle bakın. Çok güzel. Evet. Bunu bilenler vardır. Bu böyle makyaj çıkarıcısı. Bu yanında da şeyleri var. Şöyle biliyorsunuz ya, pomponlar. Şöyle yapıyorsun. Sonra yapıyorum yani. Sonra siz anladınız. Bir dakika, bu çok güzel. Biraz çok güzel. Bu allık. Allık mı deniliyordu unuttum ama evet, allık allık. Şöyle yapıyorum. Paper Duck gelir misin? Geldim. Ay, görünmüyorum maalesef. Gel yapayım. Böyle yapıyorum ona. Yani bildiğiniz allık yaptım. Bu da fondöten için. Yani fondöten oldu mu? Biliyorsunuz ya, böyle pomponlar vardır. Bu da bir ayna. Baya güzel bence. Bu da böyle havlu. Yani havlu derken yani yüzümü yıkadığında böyle siliyorum yüzümü. Sanırım siz anladınız. Bakın şimdi. Burada diş macunu ve duş dedim. Özür dilerim. Diş fırçası var. Ay gel. Şöyle yapıyorum. Dişlerine yapıyorum. Bu da su. Yani suyu içiyor. Böyle çalkalıyor ağzında. Anladınız siz. Burada da anlatmama gerek yok. Yazıyor. English. English bilmeyenlere söyleyeyim. Bu el yıkamak için, adını unuttum. Ay, English'i geliştiriyorum. Türkçeyi unutuyorum ya.
He, sabun, sabun. Bu da sanırım bazıları bilmez. Maske için. Hem küçük bir yeri hem de büyük bir yeri var. Paper Duck, anladın mı? Evet, anladım. Evet, şimdi bunu yanımıza alıyoruz. Lazım olacak. Gelir misin ya? Gelmiyor. Neyse. Ben yaparım Paper Duck. Sen kendini hiç yorultturma. Yorultturma. Sonra bunları içeri koyuyorum böyle. Gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki video bitmedi. Daha çok var. İsterseniz siz de bakabilirsiniz. Eğer Paper Duck'ın ne olduğunu bilmiyorsanız YouTube'a aratın, çıkar. Yine anlamadıysanız Google'a yazın. Google'da daha çok arama şeyleri vardır. Evet. Paper Duck, bunu yerine getirir misin? Emredersin. Getirdim. Peki Paper Duck, sen söyle bakalım başka ne yapalım? Şimdi maskeleri yapacaktık. Evet, getirir misin? Tabii. Burada maskelerimiz arkadaşlar. <clears throat> Ay, karameller miydi? Evet, karameller. Siz benim karamellerimsiniz. Tamam, karameller. Şimdi Paper Duck, sen burada lazımsın. Niye ya? Şimdi bunu alıyoruz. Bunun içinde maske var. Bunda da şöyle. Bunu da göz maskesi yazıyor. Bakın, eye mask. Bunda da face mask. Gelir misin? Özür dilerim, ses çıkıyor. Babam geldi. Şimdi açalım. Şöyle bir maske. Gel bakayım Paper Duck. Şöyle birkaç saniye bekliyor. Göremiyorsunuz değil mi? Bir dakika, şimdi görürsünüz. <laughs> Çok güzel. Şimdi şunu alalım. Dur, dur, dur. Ay, şuradan kaldı. Evet. Ve bitti. Sonra bunu böyle katlıyorum. Ay, çok ses çıkıyor. Çok özür dilerim. Sanırım duymuyorsunuz. Çünkü uzaktalar ama benden, odamdan çok geliyor. Burada da eye mask, yani göz maskesi var. Bir dakika. Bekleyin. Şöyle. Ay, öbürsü nerede? Şöyle. Şimdi koyuyorum. Ay, babam bağırıyor. Özür dilerim.
Evet. Paper duck. Sonra alıyorum bunu. Küçük yerden yapıyorum. Yani şuradan. Evet. Bunları da yerine koyuyorum. Yani şuraya. Bir dakika. Yaptım. Bunun dışında bunun içinde ne deniliyor onlara? Burada bir iPad var. iPad miydi? Şöyle kapanıyor. Bir de Samsung. Bu da tablet. Bu da telefon. Şimdi her şeyi içeri koyacağım. Bir dakika lütfen. Evet. Şimdi yiyecekleri getir. Tamam, getiriyorum, bir dakika. Aldım. Bu da yiyecekler var. Bir dakika hemen açayım. Bir dakika. Başka bir şey kaldı sanırım. Aralıkta. Evet. Ay gelsene be. Tamam. Her şeyi aldık. İçi boş gördüğünüz gibi. Şimdi ben en çok burayı seviyorum. Çünkü bayağı karmaşık bir yemek. Birincilikle bir ekmeğimiz var. Bu arada kara ekmek. Kara değil de yani kara ekmek diyelim biz. Bu ekmeğe biliyor musunuz ne koyacağım? Bir dakika. Bunu pastırma koyuyorum. Sonra bir de yetmezmiş gibi yumurta koyuyorum. Yer misin paper duck? Yerim hem de nasıl? Yedim ya, çok güzeldi. <laughs> Ay, ay canım. Ama bundan sonra yemeyeceksin. Tamam, yemem. Bu da paper duck'ımızın yani Bella'mızın kahvesi. Bir dakika, görünmüyor sanırım. İşte.
Bu da paper duck'ımızı, yani Bella'nın milk'ı yazıyor zaten. Çok güzel. Süt. Şöyle yani burası kapağı böyle. Birazcık içmek istiyorum ya, en sevdiğim. Tamam. İçtim. Ah. Bir de soğuk ya. Soğuk içme, boğazın acır. Tamam be, tamam. Bu da bir buna ne diyorlar? Pasta dilimi. Pasta dilimi çikolatalı ve kremalı. Bu da yumurta. Yine bir yumurta ama haşlanmış yumurta. Yani böyle değil. Bu da onun tatlısı. Ne olduğunu gördünüz ya. Ay hemen düştü ya. Çok küçükler. Şöyle. Özür dilerim. Yine ses geliyor. Kek. Kek gibi. Evet. Şimdi bunu yine açıyoruz ve her şeyi yine koyuyoruz. Ay video yapmayı özlemişim biliyor musunuz karamellerim? Bu arada video yapalı bir ay oldu. Yani bir aydır YouTube'dayım. O yüzden bunu kutlamak istiyorum. Aa bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Karameller dedim. Bir de kruvasan varmış. Yani çok denedim kruvasan çizmeyi ama yapamadım. Sonu bu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dakika. Şunu ay. Ay çok yapışıyor bu şeyler ya. Bant koyuyorum tabii ki onda. Şimdi ev tanıtımına hemen geçiyorum. What? Bir dakika oturayım şuraya artık ben de. Evet. Şimdi birincilikle buradan başlıyorum. Yani tablolardan. Yani şuradan. Burada çok güzel bir tablomuz var. Birazcık daha yakınlaştırayım. Bir çiçek. Ay, ay özür dilerim. Bir çiçek. Ondan sonra ne geliyor? Böyle desenli bir şey. Ondan sonra Bella, yani adı. Bu da onun yürekli bir tane, yani kalpli bir tane posteri. Bu da rainbow, yani gökkuşağı. Başka tablomuz yok. Ve bu da bir ayna. Ayna böyle yapılıyor yani. Böyle. Onun yanında da bir ayna var. Göstereyim. Paper Duck birazcık çevirir misin? Tabii ki. Buyurun. Burada da bir aynik var.
Bu küçük bir ayna, makyaj için bir ayna. Yine çevirir misin? Çevirdim. Bu da onun yatağı gördüğünüz gibi. Burada da tablo var. Bunlar aynı. Şunların gibi. Sadece çiçekli olan buraları yeşil, buraları böyle. Yani yeşil değil. Burada da böyle bir kilim var. Ben kilim diyorum. Yani havlu. Yok, havlu değil. Burada da bir kilimimiz var. Evimiz bu kadar. Bir dakika, bir dakika. Bir de bu Paper Duck'ın, biliyor musunuz neleri var arkadaşlar? Ay, arkadaşlar dedim. Karameller. Giysileri var. Ölçüsünü alıp yapıyoruz. Mesela diyelim ki böyle. Bir de nasıl bir tane vardı? Bir de şöyle bir tane var. Başka bir sürü var. Ben kaç aydır Paper Duck'la uğraşıyorum. Evet. Karamel, artık gelebilirsin. Evet karamellerim. Yineden merhaba. Videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok ama çok seviyorum. Paper Duck yani Bella, gelir misin? Ben sizi çok seviyorum. Daha çok videolarda belki beni görürsünüz. Değil mi? Bence görmezler. Neyse. Hadi bay bay. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de zil tuşlarını açmayı unutmayın ki yeni videomuz olduğunda ilk sizin haberdarınız olsun. Hadi bay bay. Kaç puan veriyorsunuz? 10 üzerinden bu arada. Hadi bay bay.